Ramazan bulunmaz bir mevsim. Cenab-ı Hak lütfediyor bu mevsimi. Evet, oruç var, bir takım yorgunluklar oluyor vesaire ama onların karşı büyük mükafat var. Cenab-ı Hak inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra buyuruyor. Her zorluktan sonra Cenab-ı Hak bir rahmet, bir kolaylık Cenab-ı Hak ihsan ediyor. Dünyada bütün bu zorluklardan sonra nefis tezkiyesi olacak, kul Cenab-ı Hak'a yaklaşacak. Resulullah Efendimiz buyuruyor, eğer kullar Ramazan'ın faziletini bilseler de bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi. Mevlana da buyuruyor ki, bir hak dostu, Ramazan geldi, artık maddi yiyeceklerden elini çek ki gökten sana manevi rızıklar gelsin. Bu ay Ramazan ayı gönül sofrasının kurulduğu aydır. Yani ruhaniyeti inkişaf edecek bu ayda. Gönlün bedenin hatalarından kurtulduğu aydır. Kalpler takva ile müzeyyen hale gelecek. Gönüllerin aşk, iman ile dolduğu aydır. Gönüller bir rahmet dergâhı olarak merhametle dolacak bu ayda. En başta kendine merhamet, evladına merhamet. Öyle dalga dalga gidecek bu merhamet. Yine Efendimiz buyuruyor, bu merhamet ayı. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki birbirinize merhamet etmediğiniz müddetçe cennete giremezsiniz. Eshâb-ı Kiram diyor ki, ya Resulallah diyor, biz hepimiz merhametliyiz diyor. Yani biz hepimiz cennete gireriz o zaman diyor, demek istiyor. Efendimiz yok diyor. Benim kastettiğim merhamet sizin anladığınız şekilde yalnız birbirinize olan merhamet değil, bilakis bütün mahlukata şamil merhamettir. Evet, bütün mahlukata şamil merhamettir buyuruyor. Allah ne yarattı şu kainatta hepsine merhamet. Hepsine munis davranmak. Hepsinin ihtiyacını görebilmek. Hepsi insana zimmetli. Bahattin Nakşibendi Hazretleri bütün mahlukata şamil merhameti yaşamak için yıllarca hasta insanlara, hasta hayvanlara baktı. Onlara derman oldu ve yine yıllarca yolları temizledi ve eza veren şeyleri yollardan kaldırdı. Acizleri kendisine zimmetli bildi. Ramazan-ı Şerif yine bir nefis tezkiyesidir. Şükrü arttırma zamanıdır. Cenab-ı Hak ister şükret, ister nankör ol buyuruyor İnsan suresinde. Serbestsin. İster şükret, istersen nankör ol buyuruyor. Şükür sadece sözle olmaz. Her nimetin şükrü kendi cinsindedir. Kulağın şükrü var. Dedikodu, gıybet, tecessüs, nemime, boş, çirkin sözleri dinlememektir. Oradan uzaklaşmaktır. Bilakis Kur'an-ı Kerim, manevi sohbetler, güzel nasihatler, nurani sedalara tevcih etmektir.
Gözün şükrü insanların ayıplarını görmekten. Cenab-ı Velâ tecessüsü buyuruyor. Haramlardan, şeytani vitrinlere bakmaktan sakınmaktır gözün şükrü. Yani tecessüs yasak, kusur arama yasak kardeşinin kendinin kusurunu ara. Eğer kusur aramak istiyorsan. Yani gözün şu ilahi kudret, sanat ve azameti hatırlatan ruhani vitrine ibret nazarı seyredebilmek. Bu Efendimiz semaya bakardı, toprağa bakardı, devamlı bir şükür ve tefekkür halindeydi. İnsan evladına bakacak, aman ya Rabbi diyecek. Kim yarattı? Baba, anne nedir? Hiç sıfır. Bir alet. Kim şeklini, biçimini, kaderini kim yazdı? Kendine bakacak hakeza. Tefekkür artacak. Yediği nimetlere bakacak, tefekkür artacak. Cenab-ı Hak hayvanlara birkaç kap yemek veriyor. De sofralar kuruluyor. Muhtelif otlar falan. İnsan ise kaç kap Cenab-ı Hak topraktan, hayvanlardan bir ikram ve ihsan halinde. İster şükret, ister nankör ol buyuruyor. Kalbin şükrü, verdiği nimetlere daima tefekkür etmek suretiyle Cenab-ı Hakk'ı unutmamak. Orucun diğer mühim bir farikası merhamet telkini. Mısır'da şiddetli kıtlığın hüküm sürdüğü günlerde Yusuf Aleyhisselam devlet hazinesinden dağıtıyordu. Yusuf Aleyhisselam dediler ki siz devlet hazinesine hükmeden bir kişisiniz. Niçin kendini aç bırakıyorsunuz? Şu hikmetli sözü ifade ettim. Karnım tok olursa açların halinden anlamamaktan korkuyorum. Eğer karnım tok olursa açların halinden anlayamamaktan korkuyorum. Cenab-ı Ayet'te sen onun simalarından tanırsın buyuruyor. Demek ki Cenab-ı hassas, rakip, ince bir kalp istiyor, hassas bir kalp istiyor. Merhamet taşıyan, rahmet taşıyan bir yürek istiyor. Velhasıl cömertlik ve diğer yan bu Cenab-ı Hakk'ın sıfatı cömertlik, Rahman Rahim. Biz de cömertliğimizle testimizi Cenab-ı Hak arzu ediyor. Len tenâlul birra hattâ tunfiku mimmâ tuhibbûn. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe, Allah yolunda sarf etmedikçe bir yani hayrın kemaline eremezsiniz. Yani Allah'a yaklaşamazsın buyuruyor. Neyi seviyorsun, sevdiğinden vereceksin. Sonra Allah niye verdi onu düşüneceksin. Demek ki Allah bunu bana bir imtihan olarak verdi. Onun imanın ilk meyvesi merhamettir. Merhametin en belirgin, en olgun tezahürü infaktır. Mesela bu ayet indiği zaman Âl-i İmran doksan iki ayet "Len tenâlul birra hattâ tunfiku mimmâ tuhibbûn." Ebu Talha'nın altı yüz ağaçlı, hurma ağaçlı bu şimdi kadınlar kapısında olan bahçesi vardı.
Bu ayet inince hemen ya Resulallah dedi, ben dedi bunu Medine fukarasına vakfediyorum dedi. Hemen bahçesine koştu eşya toplamak için. Baktı hanımın orada. Çitin arkasında durdu, girmedi içeri. Hanımı dedi ki, niçin girmiyorsun Ebu Talha dedi. Bu bahçeyi sen de çok seviyorsun, ben de çok seviyorum dedi. Dedi ki Ebu Talha hanımına, hanım bugün bir ayet indi dedi. Ben bu ayetin şumulüne girmek için dedi, en çok sevdiğimiz bu bahçeyi vakfettim dedi. Hanımı dedi ki Ebu Talha dedi, bu bahçeyi vakfederken beni de hisse olarak içine koydum mu dedi, koydum dedi. O zaman bekle beni dedi, ben eşyalarımı toplayayım çıkayım o zaman dedi. Yani her ayet nasıl yaşanıyordu eshab-ı kiramda? Nasıl bir merhamet, bir merhamet çağlayan halindeydi her şey. Onun için imanın ilk meyvesi merhamettir. Merhametin en belirgin adı, en ön planda infaktır. Tabi bu ne kadar olacak? Resulullah Efendimiz buyurdu ki, bir dirhem yüz bin dirhemi geçti. Sahabe de, ya Resulallah dedi, nasıl bir dirhem yüz bin dirhemi geçer? Yani matematik olarak. Efendim buyuruyor, bir dirhem dedi, bir dirhem veren kendinden koparıp vermiştir. Yüz bin dirhem veren bollukta vermiştir. Demek ki Cenab-ı Hak bizden bollukta da darlıkta da daima infak istiyor. Çünkü Cenab-ı Hak cömert, cömert kulunu seviyor. Tabi bu infak nerede? Bu infak her şeyde. Resulullah Efendimiz Ravza Mescidine malzeme taşıyarak infak yapıyordu. Bir seferde gidiş önden gidiyor, dönüş arkadan dönüyordu. Kim muhtaç, onun derdine derman olarak bir infak halindeydi. Tabi bugün en çok infak Kur'an-ı Kerim'i infak. Münfik olabilmek, Kur'an-ı Kerim'i infak edebilmek. Bu çok mühim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'de çok zor zamanlar var, zulümler vardı. Açlık vardı, zulüm vardı. Efendimiz'e bir deve işkembesi atılıyordu. Eshab-ı kiram dövülüyordu, sövülüyordu. Ağır yaralanmalar oluyordu zulümden. Orada dahi Efendimiz Darül Erkam bir bir Kur'an mektebi kurdu. O Kur'an mektebi gizli gizli devam çalıştı ve irşad etti. Medine-i Münevvere'ye teşriflerine hemen Eshab-ı Suffa'yı kurdu. O Eshab-ı Suffa'da da yetiştiriyordu. Bir İslam, bir Kur'an-ı Kerim tedrisi ifa ediyordu. Onu bütün dünyanın her tarafına gönderiyordu onları. Her ayetini zaman yaşatıyordu. İnfak ayetinin iniyordu. Çoğu fakirdi, garipti. Dünya bir şeyleri yoktu. Dağları çıkarıyordu, odun kesiyorlardı. Medine çarşısında satıp Resulullah'ın önüne koyuyorlardı.
Yani bir İslam medeniyeti yirmi üç senede tahakkuk etti. Resulullah yaşatarak öğretti. Eshâb-ı Kirâm'a yaşatarak bir İslam kültürüne sahip oldu. Velhâsıl infak ibadet gerekli olan yegâne gönül fermanı cömertliktir. Cömertlik tohumunun atılmadığı gönül bahçesinde infak meyvelerinin hasıl olmasını beklemek beyhudedir. Cömertlik nedir o zaman? Sende olanın onda olmayana, yani mahruma ikram etmendir. Allah Teala cömerttir, ihsan sahibidir. Cömert ve yüksek ahlakı sever. Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen Rahman ve Rahim esması. Efendim her sabah iki melek iner, bir Ya Rab, infak edenin infakına karşı yenisini ihsan eyle. İkincisi, Ya Rab, cimrilik edenin malını telef eyle diye dua eder. Yine buyuruluyor, veren el alan elden daha üstündür. Fakat veren elde alan ele bir teşekkür edası içinde olur. O olmasa kime verecek? Onun duasına muhtaç. Tabi bu zorlukta Efendim buyuruyor, kim diyor bir hurma tanesi kadar, bollukta olan değil, yok olan kimse bir hurma tanesiyle sadaka ver, vermek suretiyle cehennem azabından kendini korusun buyuruyor. Yani sadaka bu kadar mühim. Bir kıssa var. Bir dilenci sâil Hazreti radıyallahu anh önüne geldi, çöktü. Açım ya halife dedi. Hasan Hüseyin Efendimiz'e Ali radıyallahu anh git dedi, annene söyle dedi, altı dinar var göndersin onu dedi. Hasan Hüseyin dedi, onlar dedi, annem un alacak dedi. Un alacak, yemek yapacak dedi. Sen git söyle göndersin dedi. O altı dinarı getirdi, o şeye sahile dilenciye verdi. O sırada kapıya bir deve satan birisi geldi. Deve alır mısın dedi. Alırım dedi. Ee, kaça dedi? yüz kırk dirheme satıyorum dedi. Peki dedi. Fakat borcunu sonra vereceğim dedi. Deveyi bağla dedi, bağladı. Arkadan bir kişi geldi, o deveyi gördü. Bunu bana satar mısın dedi Hazreti Ali. Satarım dedi. iki yüz dirhem dedi. Peki dedi, iki yüz dirhemi deveyi aldı. Hasan Hüseyin Efendimiz çağırdı. Ali, bak dedi, altı dirhem dedi annenden aldık. Şimdi altmış dirhem, on misli onun bedeli geldi dedi. Yani Cenab-ı Hak daima bir infakı arttırıyor. Yine Abdullah bin Cafer Hazretleri bir köleyle üç ekmeği hadis var. O üç ekmeği bir köpekle paylaşıyor. Nedir bu diyor. Bunu Allah gönderdi diyor. Beni yaratan Allah, bu köpeği yaratan Allah aynı Allah. Beni köpek olarak yaratabilirdi diyor. Ne yapacaksın? İşte üç ekmek rızkım var diyor, onu vereceğim diyor.
Abdullah Cafer diyor ki ben diyor kendimi de cömert zannederdim diyor. Abi benden çok cömert varmış diyor. Subhanallah diyor. Hatta o köleyi de azat ediyor, ona bir de ikramlık veriyor. Velhâsıl demek ki bu nasıl Allah Resulü'nün talebeleri? Ya nasıl bir Allah Resulü'nün tedrisinde nasıl bir kıvam kazandı kalpler? Ve sütçü kadının kızı, evet diyor, anne diyor, su koy deyince halife görmüyor mu diyor, Allah görmüyor mu diyor. Bize şu koyunu çoban sat dediği zaman satayım abi benim değil ki diyor. Ya nereden görecek sahibi? Başını kaldırıyor yukarı. Peki sahibi görmüş ama Allah görmüyor mu diyor. Velhasıl Allah hakikaten imanın tadı demek ki çok ayrı, çok güzel bir tat. Ahmet bin Ebu Vert rahmetullahi aleyh hak dostlarından bir hak dostun halini şu şekilde şey yapıyor, bir veli kulun makamı arttıkça tevazun artar buyuruyor. Makam arttıkça tevazu artar. İki, ömrü uzadıkça hizmeti artar. Üç, malı çoğaldıkça cömertliği artar. Demek Allah'ın verdiği nimetler karşısında Allah'ın nimetlerinin bir mukabilini ifade edebilmek. Yine ayet-i kerimede buyuruyor. Hayır olarak harcadıklarınız kendi iyiliğiniz içindir. Yapacağınız hayırları ancak Allah rızasını kazanmak için yapmalısınız. Yani riya girmeyecek. Hayır olarak verdiğiniz ne varsa karşıya tam olarak ödenir, asla haksızlığa uğratılmazsınız. Cenab-ı Hak buyuruyor. Mevlana diyor, yoksul kişi cömertlerin aynasıdır. Yani cömertliğin, cömertliğin cömertliğini gösteren yoksullardır. Yoksul kişi cömert aynasıdır. Sakın aynaya karşı kırıcı sözler söyleyerek onu bulandırma. Yani sakın sana gelip halini arz edene karşı onu sert, kaba davranma diyor. Yoksul kişi nasıl cömertlik ve iyiliğe muhtaç ise, cömertlik de iyilik de yoksul kişiye muhtaçtır. Güzeller güzelliklerini seyretmek için nasıl tozsuz, passız, parlak bir ayna ararlar, cömertler de yoksulları, zayıfları öylece ararlar. Demek bu demek ki Ömer bin Abdülaziz zamanında öyle bir hal oldu ki herkes veriyor, fazlasını veriyor, infak ediyor. Sadakalar, zekatlar, infaklar birikti. Ömer bin Abdülaziz mektup yazdı valiler ne yapalım diye. O zaman dedi bu paralar köleleri azat edin buyurdu. Yine Mevlana devam ediyor. Allah'ın cömertlik tecellisinin tezahürü fakirlerdir. O fakirler kerem sahibine müracaat ederler. Dertlerini onlara açarlar. Böylece hamiyetli zenginler için saadet yollarını ararlar. Burada Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki, buyuruyor ki, iki nimet var ki diyor, beni hangisinin daha çok sevindirdiğini bilmiyorum diyor. Birincisi de bir adamın ihtiyacını karşılamak umarak bana gelmesi, bütün samimiyetle benden yardım istemesi.
İkincisi de Allah Teala o kimsenin arzusu benim vasıtamla yerine getirmesi ya kolaylaştırması. Bir Müslümanın sıkıntı gidermeyi, dünyada altın gümüşe sahip olmayı tercih ederim buyuruyor. Demek ki cömertlik sırf bu malda mülkte değil, her şeyde cömertlik. Güler yüz bir cömertlik, affetme en büyük bir cömertlik, teselli en büyük bir cömertlik. İftarlar, iftarlar da ayrı bir güzellik. Ne oluyor? Bir Müslüman kardeşliği olmuş oluyor. Kardeş kardeşe ikram ediyor. Sahurlar ayrı bir güzellik. Efendim bir tarihimizde bir iftar şeyi vardı. Bizim güzel bir örfümüz var, diş kirası denirdi ona. Yani iftar sahipleri diş kirası verirlerdi. Yani davetimize icabet ettiniz, dişinizi kullandınız, verdiğim yemekler dişinizi es- eskittiniz. Bunun mukabili olarak bu ikramı kabul edin gibi. Bu güzel bizim örfümüzde, Osmanlı örfünde. Onu rahmetli pederimden dinlemiştim ben. Zeynep Kamil Hastanesi var. Orada Yusuf Kamil Paşa var, sadrazam. Hanımı Zeynep Hanım. Konağında devam iftarlar veriliyor ama açık. Fakir, fukara, zengin kim gelse açık. Bir insanları Allah korusun, ayırt etme yok. Sultan Abdülaziz de davet ediyor Kamil Paşa. Abdülaziz geliyor. İftardan sonra bir gümüş tepsiye bütün tapularını koyuyorlar. Abdülaziz'e veriyorlar. Bu hassasiyete kadar Abdülaziz Han hisleniyor, teşekkür ediyor. Ben de bu hediyeni kabul ettim diyor. Ben de diyor bunu secde ediyorum diyor. Zeynep Hanım da Şeyh Hamdullah hattı altın suyla yazılmış bir tesbihli bir Kur'an-ı Kerim varmış. Onu padişah, efendim madem diyor tapuları almadınız diyor. Bu diyor Kur'an-ı Kerim'i diyor bu altın şeyle yazılmış suyla. Bu diş kirası olarak buyurun diyor. Kur'an-ı Kerim'i Abdülaziz alıyor, öpüyor, alnına koyuyor, e, teşekkür ediyor. Bu bizim ne güzel böyle bir iftarlarda örflerimiz vardı. Yine bu Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Kerim'de hemhal olabilmek. Kur'an-ı Kerim indiği bir ay olmuş oluyor. Kur'an-ı Kerim müminlerin bir ders kitabı, manevi bir ziyafet sofrası, ürperti veren ölüm gerçeğini güzelleştiren bir beyan mucizesi, ruha gıda veren feyiz hazinesi, kulu ilahi azamet kudret akışları, ilahi nakışları üzerinde derinleştiren bir ferman-ı ilahi, kâinat kitabının hülasası, rüştünü ikmal etmiş insanlığa son çağrı, Cenab-ı Hak ile mükaleme. Bir faniden gelen mektubu nasıl okuyoruz? Bu Allah'ın bize gönderdiği mektup. Cenab-ı Ayet-i Kerime buyuruluyor, kendine Rablerinin ayetleri hatırladığında onlara karşı sağır ve kör davranmazlar. Andolsun ki biz öğüt ağzına bu Kur'an'da insan her türlü misali verdik. Onlar Kur'an'ın inceliğini düşünmüyor, yoksa kalplerinde kilit mi var?